Şimdi aslında hak erenlerin yakınında olduğunuz zaman veya onlardan himmet ve destek aldığınız zaman erenliğin ne kadar güç bir mesele, hak olanın nasıl zor bir dava olduğunu da anlıyorsunuz. Biraz anlıyorsunuz.
Evet.
Ve bütün velilerin, bütün peygamberlerin, erenlerin, evliyaların nasıl güç bir davayı insanlara anlatmaya çalıştığını da fark ediyorsunuz. Bu nasıl bir şey? Öyle bir dert ki, derdin dermanı sizde. Ama o dermanı reklam yapamazsınız. Etrafına çekemezsiniz. Yalan söyleyemezsiniz.
Evet.
Siyaset yapamazsınız. Bir post peşinde koşamazsınız. Bir poz peşinde koşamazsınız. Hakikati hak edene vermek zorunluluğunuz var. Hak edeni ıskalama, ıskalamayacaksınız. Bir yandan da hakikati de hak etmeyene vermeyeceksiniz çünkü hakikate zulüm etmemeniz için. Ve bunu karşınıza gelen imkanlar dahilinde, karşınıza gelen fırsatlar dahilinde yapacaksınız. Sizin karşınıza getirilenler de çoğu şeytan tarafından aldatılmış oluyor.
Evet.
Sizden kaçırılanlar da şeytanın gafletine ve oyununa düşmüş oluyor. Nasıl ruhta verdiğimiz sözü yerde hatırlayıp, uyanıp, burada Hakk'ın emri ve rızasına talip olduğumuz zaman artık emrin adamı oluruz. Emirle hareket eden adam oluruz durumu gerçekleşiyorsa, o Hakk'ın emri rızasına bağlandıktan sonra şeytan da sizi mücadele edeceklerinin en başına koyuyor.
Mümkün müdür senden senden yüzüm döneyim? Bilirsin ki müptelalım ezelden beri. Lime lime etseler de bu tatlı canı, yine de vazgeçmem senden yali yali, yali yali. Lime lime etseler de bu tatlı canı, yine de vazgeçmem senden yali yali, yali yali. Kaşlarının arasında zöhre yıldızı, bilen bilir bilmeyenler ne bilsin bizi. Boynuma da atsalar da yağlı kendiri, yine de vazgeçmem senden yali yali, yali yali. Boynuma da atsalar da yağlı kendiri, yine de vazgeçmem senden yali yali, yali yali. Her iki cihanın sensin şahı sultanı, nutkuna ben olan aşık görün zatını. Çaresiz aptalım öldürseler de beni, yine de vazgeçmem senden yali yali, Yali yali. Çaresiz aptalım öldürseler de beni, yine de vazgeçmem senden yali yali. Yali yali.